Dün Sayın Erdoğan'ın resmi sosyal medya hesabında bir ifade var. Onun üzerinden bir değerlendirme yapacağım. Dedi ki Sayın Erdoğan, Türkiye nüfus artış hızı bakımından kritik bir kavşağa gelmiştir. Doğru. Muhalefet buna önem vermiyor olabilir. Absürt argümanlarla bunu sulandırmak istiyor da olabilir. Bunu kim söyledi? 23 yıldır bu ülkeyi yöneten Sayın Erdoğan söyledi. Ülkenin içinde bulunduğu bu kritik aşamada bile bu ülkede nüfus sayısının veya çocuk sayısının veya doğurganlık oranının düşmesini bile muhalefete yükledi. Şimdi örnek vereceğim size. Bakın sadece Nisan ayında bu güzel ülkede 4 tane çocuk işçimiz hayatını kaybetti. Abdurrahman Niğde'de makineye kolunu kaptırdı, hayatını kaybetti kanlar içerisinde. Yusuf Konya'da sondaj kuyusu açılırken bir demir boru koptu, yüzüne çarptı, hayatını kaybetti. Mehmet Kayseri'de kum ocağında çalışırken Kızılırmak'a düştü, boğularak hayatını kaybetti. Necip Fazıl Samsun'da çalıştığı inşaattan ikinci katından düştü ve hayatını kaybetti. 4 çocuk, Allah aşkına 4 çocuk bir ay içerisinde hayatını kaybetti. Kime soracağız bunun hesabını? Rakamlara bakıyoruz. Rakamlara bakıyoruz. Son 11 yıl içerisinde 742 çocuğumuz iş kazasında hayatını kaybetmiş. Sadece 2024 geçtiğimiz yılda tam 71 yavrumuz iş kazasında hayatını kaybetmiş. Biz miyiz şimdi bu rakamları sulandıran? Biz miyiz bu sorunları gündeme getirirken gündemi sulandıran? Hesap soramayacak mıyız bu çocukların, bu çocuk işçilerin göz göre göre hayata veda etmelerini? Bitmedi daha söyleyeceğim rakamlar. Bu rakamlardan Türkiye'nin haberdar olması lazım. Bakın geçen yıl Cumhurbaşkanlığı bir yıllık program yayınladı. Bu yıllık programda diyor ki bu
Sayın Çömez, lütfen tamamlayın.
Cumhurbaşkanlığı'nın resmi raporunda var. Tam 50.293 çocuk sokaklarda dilencilik yaparken toplanmış. Allah aşkına Türkiye yüzyılı dediğiniz bu mudur sizin? 50.293 yavru sokaklarda dilencilik yaparken, arkadaşlarıyla oyun oynaması gereken, evinde sıcacık beslenmesi gereken, ailesiyle huzur içerisinde olması gereken, okulda olması gereken bu çocuklar sokaklarda dilencilik yapıyor ve bunu devletin resmi kurumları topluyor. Cumhurbaşkanlığının resmi evraklarında, raporlarında gündeme geliyor. Bakın bir başka dram daha. 2010 yılında suça sürüklenen çocuk sayısı 83.000. 2022 yılında rakam tam 206.000 oluyor arkadaşlar. 206.000. Bu ülkede 206.000 çocuk suça sürüklenmiş. Bunun hesabını kime soracağız biz? Neden suça sürükleniyorlar? Parası mı yok? Çetelere mi esaret düştüler? Kimdir sorumlusu? Bunun hesabını sormak zorundayız.
Sayın Çömez lütfen tamamlayın.
OECD rakamları diyor ki Türkiye'deki çocukların %22,4'ü yatağa aç giriyor. Yani her 4 çocuktan bir tanesi, doğurduğumuz çocuklar, bizim olan evlatlar yatağa aç giriyor. Bunların hepsi resmi rakamlar. Bir başka şey, geçtiğimiz yıl TÜİK'ten aldığım rakamları söylüyorum size. Bu ülkede 0-5 yaş arası çocukların ölüm oranı bir önceki yıla göre %30 artmış. Daha çok ölüyor çocuklarımız. Niye ölüyor biliyor musunuz? Aç kaldıkları için ölüyor. Protein alamadıkları için, vitamin, mineral alamadıkları için ölüyor. Komşumuz Bulgaristan'da ve Yunanistan'da aynı sene içerisinde çocuk ölüm oranları düşerken bu güzel ülkede, sizin ifadenizle Türkiye yüzyılında bu ülkenin çocukları ölüyor. Başka, bu ülkenin çocuklarına tecavüz ediliyor. Şimdi rakamları vereceğim. Şurada Bandırma'da geçtiğimiz hafta davası görüldü. Bir camide yavrularını Kur'an öğrensin diye emanet etmiş anneler sonradan öğrendiler ki 4 tane çocuğa bir alçak oradaki imam tecavüz etmiş.
Sayın Çömez son kez uzatıyorum. Lütfen tamamlayın.
Bakın çocuk tecavüz rakamlarından da bahsedeceğim. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın geçen hafta kendi Kur'an kursunda yaşanmış bir felaketle ilgili görünen dava. 17 çocuk. Bahçeli Evler'de Diyanet İşleri Başkanlığı'na ait bir Kur'an kursunda 17 çocuğa tecavüz edilmiş. Nasıl haber oldu biliyor musunuz milletin? Çocuklar kendi aralarında ağlarken, sızlanırken bir başka okulda duyulduğu için ortaya çıktı. Bu ülkenin bir Kur'an kursunda 17 çocuğa tecavüz ediliyor ve biz bu meclise sesimizi çıkartamıyorsak, o Diyanet İşleri Başkanı'na hesap soramıyorsak yazıklar olsun bize. Çocuk doğum oranlarını konuşmak kolay ama bu çocuklara sahip çıkmak, devlete ve millete emanet edilmiş bu yavrulara sahip çıkmak hepimizin sorumluluğu. Geçtiğimiz yılın ilk 6 ayında bu ülkede 31 yavrumuz intihar etmiş. 31 çocuk. Bu yaşta intiharı nasıl düşünür bir çocuk? Aç kaldığı için, umutsuz olduğu için düşünür. Daha başka rakamlar da vereceğim size. Bakın
Sayın Çömez sadece teşekkür için açıyorum. Buyurun.
geçtiğimiz yıldan bahsediyorum. 26 bin yavruya cinsel istismar yapılmış. Bunların hepsi resmi rakamlarda. Biz burada her gün kavga etmekten, her gün günübirlik tartışmalarla ömür tüketirken sokaklarda çocuklar açlıktan ölüyor, sokaklarda yavrulara tecavüz ediliyor, suça sürükleniyor. Daha geçtiğimiz günlerde İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı operasyonda tam 110 tane yavrumuz sokakta torbacı olarak bulundu. Bu muydu sizin Türkiye yüzyılınız? Ve şimdi kalkıyor Sağlık Bakanı diyor ki çocuğu olmayan ailelere biz aile kabul etmiyoruz diyor. Benim 3 tane çocuğum var da diyor, ondan rahat konuşuyorum. Çocuğu yoksa aile değildir, karı kocadır diyor. Bakın bu ülkede 2 milyon ailenin çocuğu yok. O ya da bu şekilde yok. Her yıl 80 ila 100 bin aileye in vitro fertilizasyon yani tüp bebek tedavisi yapılıyor. Sağlık Bakanı'nın bunlardan da mı haberi yok? Ne aile kavramından haberiniz var, ne çocuğun değerinden haberiniz var. Bu rakamları alın ve Türkiye'yi kimin sulandırdığına siz karar verin. Teşekkür ederim.
Sayın Çömez, teşekkür ediyorum. Diğer söz talebi Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili ve Nevşehir Milletvekili Filiz Kılıç'a ait. Sayın Kılıç, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri ve ekranları başında bizleri takip eden Yüce Türk Milleti. Geçtiğimiz hafta 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı coşkuyla kutlarken Marmara Denizi'nde meydana gelen 6.2 büyüklüğündeki deprem hepimizi çok üzdü ve derinden endişelendirdi. Şükür ki İstanbul Fatih'te yıkılan metruk bir bina dışında herhangi bir can ve mal kaybı yaşanmadı. Yaralanan vatandaşlarımıza acil şifalar diliyorum. Deprem sonrasında devletimiz hızlıca hareket etmiş, tüm kurumlar İstanbul'da teyakkuza geçmiştir. Ancak bu büyüklükteki deprem ve artçıları deprem gerçeğini unutmadan İstanbul'un güvenliği için artık laf değil, icraat zamanının gelip çattığını bir kez daha göstermiştir. İstanbul'da acil deprem planı gereğince bir deprem anında bakanlıklar arası görev dağılımı yapılmış, AFAD tarafından İstanbul'a destek illeri belirlenmiştir. Bunlar olumlu gelişmelerdir. Bu tedbirlerin yanında bu büyük şehrin yeniden güvenli, dirençli ve yaşanabilir hale gelmesi için kentsel dönüşüm hızla sağlanmalı, toplumsal bilinç arttırılmalıdır. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı olarak İstanbul'u bekleyen tehlikelere karşı üzerimize düşeni yapacak, gereken her türlü adımı atacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. İstanbul'umuza geçmiş olsun diyor, Yüce Allah'tan milletimizi her türlü afetten korumasını diliyorum. Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'nin de ifade buyurdukları üzere unutulan ve kaderine terk edilen İstanbul'un yerini gelişen, büyüyen ve güvenliğe kavuşan İstanbul'a bırakması yakındır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün Türk milletinin hürriyet ve istiklal mücadelesine adını altın harflerle yazdırmış bir yiğidin, Osman Batur'un şehadetinin yıl dönümü. Osman Batur, Doğu Türkistan'da esarete baş kaldıran Çin emperyalizmine karşı milletinin izzetini ve vatan toprağını canı pahasına savunan bir kahramandır. O sadece bir komutan değil, aynı zamanda bir istiklal meşalesi, Türk'ün onurunu ayakta tutan bir direnişin adıdır. 1940'lı yıllarda zulümle kuşatılmış coğrafyada imanıyla ve iradesiyle varlık mücadelesi veren Osman Batur, Türk İslam aleminin yüz akıdır. Mücadelesi 1000 yıllık Türk cihan hakimiyeti ülküsünün Doğu Türkistan'daki yansımasıdır. Onun direnişi yalnızca bir askeri harekat değil, aynı zamanda bir milletin hafızasında, benliğinde ve dualarında kök salmış bir bağımsızlık çığlığıdır. 1951 yılında işkencelerle şehit edilen bu büyük kahraman düşmana boyun eğmemiş, alnı açık, yüreği pak bir şekilde ebediyete yürümüştür.
Unutulmamalıdır ki tarih cesur yürekleri unuttuğunda milletler istikametini kaybeder. Bu vesileyle başta Osman Batur olmak üzere Türk'ün bağımsızlığı için toprağa düşen bütün şehitlerimizi rahmet, minnet ve hürmetle yad ediyorum. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tarihin tozlu raflarına gömmeye çalıştığı ama Türk milletinin hafızasından asla silemediği büyük bir zaferin, Kutül Amare Zaferi'nin bugün yıl dönümünü kutluyoruz. Bu şanlı zafer, İngilizlerin Orta Anadolu'daki en büyük hezimetlerinden biri, Türk ordusunun ise azim, inanç ve vatan sevgisiyle yazdığı destansı bir başarının adıdır. 1916 yılında Osmanlı ordusunun Halil Kut Paşa komutasında gerçekleştirdiği bu büyük harekat, 13 bini aşkın İngiliz askerinin teslim alınmasıyla sonuçlanmış, emperyalist güçlerin hesaplarını alt üst etmiştir. Kutül Amare yalnızca bir askeri zafer değil, aynı zamanda Türk'ün onurunu ve iradesini tüm dünyaya ilan ettiği bir dönüm noktasıdır. Bugün bizler bu zaferi anarken sadece bir tarihi başarıyı yad etmiyor, aynı zamanda bağımsızlık uğruna göğsünü siper etmiş kahraman ecdadımızın izinde yürümeye devam ettiğimizi de ilan ediyoruz. Halil Kut Paşa başta olmak üzere bu kutlu mücadelede yer alan tüm kahramanlarımızı rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun. Kutül Amare, imkansız denileni mümkün kılanların, ihanetle değil imanla yürüyenlerin zaferidir. Tarih yazan milletin torunları olarak bu gururu sonsuza dek yaşatacağız.
Sayın Kılıç, lütfen tamamlayın.
Tarih yazan milletin torunları olarak bu gururu sonsuza dek yaşatacağız diyor. Genel kurulumuzu saygılarımla selamlıyorum.